Kabe, yeryüzünün en mübarek mekanı. Müslümanların kalbinde titreyen bir umut, bir özlem, bir kavuşma noktası. Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail, çölün kavurucu sıcağında imanla yükselttiler bu mübarek duvarları. Ellerindeki taşlar sadece kumdan değil, sadakatten, sabırdan, Allah'a teslimiyetten örülmüştü. Rabbimiz bizden kabul buyur diye yalvarırken her bir taş dua oldu. Her bir harç gözyaşı. Asırlar geçti, yıkılmadı. Kureyş tamir etti. Osmanlı demir kuşaklarla sardı ama asla değişmedi. Kabe'nin ruhu hep bir tevhid sembolü, hep Allah'a açılan bir kapı. Bugün milyonlar o taşlara dokunurken Hazreti İbrahim'in ellerinin sıcaklığını arıyor. Çünkü Kabe sadece taştan değil, imanla örülmüş. Allah'ım bize o ilk tuğlalardaki samimiyeti, o kutlu duvarlardaki tevhidi kalbimize nakşet.